F A S O N Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteniyle yine karşınızdayım. Bugün on altı Ocak iki bin yirmi beş Perşembe. Haydi buyurun gündemin önemli gelişmelerine birlikte göz atalım. Gazze'deki ateşkese dair yaşanan gelişmelerle başlıyoruz. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Gazze'de sağlanan ateşkes sonrasında rehinelerin serbest bırakılması için gösterdikleri destekten ötürü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ve eski Başkan Donald Trump'a teşekkür etti. Ateşkes anlaşması bölgedeki acıların bir nebze olsun dindirilmesi adına önemli bir adım olarak görülüyor. Bu süreçte Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan da bir açıklama yayımladı ve bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasının kalıcı barış için zaruri olduğunu vurguladı. Yine aynı konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Filistin'in adalet ve huzurun anahtarı olduğunu ifade etti. Dışişleri Bakanlığı da sağlanan ateşkese dair bir değerlendirme yaptı ve bu mutabakatın memnuniyetle karşılandığını belirtti. Bakanlık yetkilileri, uluslararası toplumu İsrail'in yükümlülüklerini yerine getirmesi konusunda harekete geçmeye çağırdı. Öte yandan Katar tarafı ise ateşkesin on dokuz Ocak tarihinde yürürlüğe gireceğini duyurdu. Bu haberlerden biraz da iç politikaya dönelim. İstanbul Barosu'nda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yönetim kurulu için açtığı dava üzerine hareketli saatler yaşandı. Baro bu gelişmelere karşı önümüzdeki ay olağanüstü bir kurultay düzenleme kararı aldı. Hukuk çevrelerindeki tartışmaların önümüzdeki günlerde de sürmesi bekleniyor. Siyaset gündemine Akdeniz Belediyesi'nde yaşanan kayyum tartışmaları da damgasını vurmayı sürdürüyor. Mersin milletvekilleri tarafından kayyum atamasının araştırılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan önerge, Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarıyla reddedildi. Buna rağmen muhalefet temsilcileri bu kararı eleştirmeye devam ediyor. Bir başka sıcak gelişme de Suriye'de yaşandı. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, Suriye'nin yeni yönetim kadrosundan Esad Hasan Şeybani ile düzenlediği ortak basın toplantısında önemli mesajlar verdi. Fidan, IŞİD'le mücadele kapsamında Suriye'ye operasyonel destek sunmaya hazır olduklarını ifade etti. Aynı zamanda iki ülkenin sınır güvenliği ve toprak bütünlüğü vurgusu da dikkat çekti. Son olarak Bulgaristan'dan bir haberle bültenimizi tamamlayalım. Ülkede yapılan seçimler sonucunda yeni bir koalisyon hükümeti kuruldu. Türklerin yoğun bir nüfusa sahip olduğu ülkede Türk Azınlık Partisi D P S de hükümette yer almayı başardı. Bu durum Bulgaristan'daki Türk toplumunun siyasetteki etkisini bir kez daha gözler önüne serdi. Sevgili dinleyicilerimiz, haber bültenimizin sonuna geldik. Gündemi sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Fason Radyo'da kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bültende görüşmek üzere, hoşça kalın.
F A S O N Radyo.